Bültenimize bir canlı yayınla devam edeceğiz. Korona ile mücadele devam ederken uzmanların söyledikleri hayati önem taşıyor elbette. Öyle ki bugünlerde koronavirüsün insan bedeninde yirmi yedi gün yaşadığı söylentisi çok tartışılıyor. Peki doğru mu bu bilgi? Biz de uzmanına soracağız. Sorunun yanıtı Yüksek İhtisas Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Yaşar Özgök'te. Ee, Yaşar Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. İsterseniz bu söylenti mi diyelim artık, bu e, iddiayla başlayalım. yirmi yedi gün yaşar mı koronavirüs insan bedeninde?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bu söylenti beş Mart'ta bir kez daha çıktı. yetmiş yaşındaki bir yaşlıda böyle bir durum olduğu söylendi. Sonunda gazete haberi olarak çıktı. Ama ben şunu söyleyeyim. E, eğer ki mutasyon geçirmezse herhangi bir sorun olmaz. Geriye dönüp baktığımızda, SARS'a baktığımızda ve diğer virüslere baktığımızda bunlarda da kuluçka süresinin dört on dört gün arasında olduğunu görüyoruz. Ama gelecekte olmayacağına bir şey diyemeyiz. Ama şu an için gazete haberinden başka bir şey değil.
Peki hocam, e, koronavirüs sürecinde e, beslenme düzeni ve beslenme şekli de çok önemli. Bu konuyla ilgili önerileriniz olabilir mi izleyicilerimiz için?
Tabii şöyle, biz toplum olarak zaten meyve sebze yiyen bir toplumuz. Ee, beslenmek için illa şunu yiyin bunu yiyin demeye gerek yok. Görüyorsunuz C vitamini ihtiva eden şeyler var. E, diğer vitaminleri ihtiva eden şeyler var. Tutup bunları vitamin olarak almaya gerek yok. Ben televizyon programlarına bakıyorum. Her koronavirüs programının arkasından bir e, ilaç reklamı, vitamin reklamı çıkıyor. Bu şöyledir, böyle ilaç almamıza gerek yok. Normal rutin beslememiz. Bu arada kıştayız, işte portakalıdır, şunudur, bunudur. Bunları almak yeterli. Öyle herkesin söylediği gibi şu çorbası, bu yemeği, bunlara gerek yok bence.
Sayın hocam, e, şimdi ne zaman normalleşebileceğimize dair herkes merak ediyordu. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Ramazan Bayramı'nı ve Ramazan Bayramı'nın sonrasını işaret etti. Sizin öngörünüz nedir bu konuda? Normalleşme sürecine ne zaman Türkiye ulaşabilir?
Vallahi şöyle, ben Sayın Cumhurbaşkanımızla aynı görüşteyim. Daha önceki programlarımda da söylemiştim. Biz burada vakaları yorumlarken yanlış yorumlama yapıyoruz. Yorumlarken parça parça bakmak lazım. Biraz evvelki sizin entübe hasta sayınıza baktığımızda bin elli ikilerde seyrederken bin on beş yirmilere kadar indiğini görüyoruz. Yaklaşık sekiz dokuz gündür entübe hasta sayımız aynı. Yoğun bakımdaki hasta sayımız aynı. Biz platoyu yakaladık. Öncelikle bu platoyla piki anlatmak isterim. Pik belli bir seviyeye yakalamak demektir. Platoda düz gitmesi demektir.
Biz piki daha önce beş bini geçen bir vaka sayısıyla yakaladık. Şu anda bizdeki vaka sayıları üç bin sekiz yüz ile dört bin altı yüz arasında seyrediyor. Ve şu anda da biz o platoyu yakaladık ve önümüzdeki şeyden ben umutluyum, o dört günden umutluyum. Ben Sayın Cumhurbaşkanımızın söylediği gibi yaklaşık dört beş gün sonra bu sayıların yavaş yavaş düşmeye başlayacağını düşünüyorum ama tek bir şey var. Bizim hatamız şu, rehavete kapılmayalım, sosyal mesafeyi koruyalım, maskelerimizi takalım. Özellikle bizim yapmamız gereken başka bir şey daha var. Karşımıza çıkacak en büyük sorun bu. Bu infaz yasasıyla evine gidenler. Evine gittikleri zaman kültürümüz gereği ziyaretler çok olacak. Gelmeyene küsecekler. Hiç kimse birbirine küsmesin. Ziyaretleri yapmayalım. Gelen birinde bir koronavirüs varsa diğerini aşılayacaktır. Bunlara dikkat edersek, bir de son alışverişlere dikkat edersek bence Sayın Cumhurbaşkanımızın söylediği piki biz yakaladık.
Hocam ziyaretten bahsettiniz. Son bir şey sorayım erken ama bayram ziyaretlerini yapabilecek miyiz bu gidişle yoksa yapamayacak gibi mi görünüyoruz?
Kes-, kesinlikle yapmayacağız. Ya her ne kadar iyiye gitsek bile şunu söyleyelim ya, biz sosyal, normale dönmeyeceğiz.
Yapmayacağız. Sosyal mesafe çok önemli. Hı hı.
Uzun süre normale dönmeyeceğiz. Bu mesafeyi hep koruyacağız biz.
Peki hocam bir de son soru. Hamilelerle ilgili bir öneriniz olacak mı? Bu koronavirüs sürecinde nasıl korunmalılar?
Şunu söyleyeyim. Ee, benim birçok hastam arıyor. İşte, e, doğumu nasıl yapalım? Acaba biz ka-, virüs kapabilir miyiz? Kaparsak çocuğumuza bir şey olur mu? Sadece ben onu size bilimsel olarak söyleyeyim. Bayanlarda iki tane X geni var. Erkeklerde bir tane, bayanlarda iki tane. X genlerinde mutlaka bu antikorları içeren, virüslere karşı antikorları içeren bir gen var. İki tane olunca bayanlarda iki tane. Bir de plasenta var. Bu da bir bariyer. Bir de fetüsün kendi yapısı var. Bağışıklık sistemi var. Yani sonuç olarak fetüse yüzde doksan dokuz hiçbir şey olmaz. Fetüs dediğimiz şey bebeğe hiçbir şey olmaz.
Hı hı.
Ama olmayacak diye de şey yapmamak lazım. Eğer ki anne koronavirüs ise doğumdan sonra sağlıklı bebek dünyaya gelecektir. Ama çok nadir de görülebilir. Buna herhangi bir şey demiyoruz. Özellikle hamile annelerimiz korkmasınlar ama özellikle izolasyona dikkat etsinler.
Peki çok teşekkür ediyoruz hocam katkılarınız için.
Rica ederim.
Profesör Doktor Yaşar Özkök Beyaz T V Ana Haber Bülteni'ne canlı bağlantıyla katıldı ve koronavirüs süreci hakkında merak edilenleri yanıtladı. Ve deva- Çok sağ olun.
Ben de çok teşekkür ediyorum.